Çelemli bölgesinde bu yıl zeytinlerde yaptığımız uygulamaları görmek için zeytinci arkadaşın yanına geldik. Selamünaleyküm Nazmi abim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyiz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen nasılsın?
Eyvallah. Biz bugün her zamanki gibi dedik ki hasata geleceğiz.
Birlikte yapmak lazım, birlikte.
Hasata geldik. Üç gündür hasat yapıyorsun.
Evet.
Kısmet olsa bugün geldik.
Evet, üç gündür hasat.
Öncelikle bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Rabbim böyle güzel yağlar çıkartmayı nasip etsin.
Amin.
Eyvallah.
Çok kaliteli yağımız var.
Onu konuşacağız. Şimdi öncelikle bu sene e, hemen hemen sıfırdan olmasa da baştan bizden başladın uygulamaya.
Evet.
Hem yapraktan hem özellikle ağaçlarda yosunu gidermek için ürün uyguladın.
Evet, Yosuntar diye bir ilaçtı.
Ha, yosunla temizledik. Şu an kaçıntıları var.
Var.
Hasattan sonra uygulamayı yapacaksın.
Yapacağız.
Şimdi kalite, tonaj, yağ oranı bu sene nasıl oldu?
Çok güzel. Bu kurak bir, bir mevsime göre ben böyle bir zeytin beklemiyordum.
Evet.
Allah'ıma şükürler olsun ki süper bir verim aldım.
Çok şükür. Burada yağ oranı, asit oranı neydi?
Ee, sıfır dört.
sıfır dört. Yani bu bölgeye göre sıfır dört asit nasıl?
sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş bu arada beşe kadar gider.
Süper mi oluyor?
Süper bir yağ.
Yağ. Ee, yani yağın oranı zeytine göre yaptı.
Tonajı. Kalitesi güzel.
Heh, kalite.
Dörtte bir.
Dörtte bir. Yani dört kiloda
dört kiloda bir
Bir kilo da yağ.
bir kilo yağ aldı.
kilo yağ. Evet.
Bu da senin için mükemmel.
Güzel. Çok güzel.
Harika bir verim.
Bu sene kötü bir iklim.
Evet.
Don da oldu.
Evet.
Ee, kötü bir yağışlar da oldu. Ama buna rağmen ha, yani kökten yağış olmadı.
Yağışımız olmadı.
Bitki aşağıdan gübre de vermedik.
He.
Ama yaprak uygulamalarını özellikle Asfogold, AgroLife, Transporter bunları periyodik olarak yaptınız.
Kullandık. Zamanında kullandık.
Eyvallah. Buraya bakır makır hiçbir şey kullanmadın.
Zaten orada yeterince şu an
Ee, kullanmadım derken senden aldığımız ilaçları kullandık.
Tamam. Yani Asfogold'u özellikle kullanırken biz zeytinde bakır vesaire kullanmıyoruz ama hastalık vesaire de oldu mu?
Hayır.
Hiçbir hastalığımız yok.
Hastalığımız yok.
Eyvallah.
Alkali lekeden biz yıldık. Bu sene onu da görmedik çok şükür.
Çok şükür elhamdülillah onu da görmedin ve hem mantar ilacı kullanmadın hem de halkalı lekeyi de görmedin.
Görmedik.
Eyvallah. Burası da çok nemli bir bölge. O yüzden yosun oluşuyor zaten gövdelerde.
Evet. Evet.
Şu anki kalitemiz de çok şükür, çok şükür elhamdülillah arkadaşlar.
Kalitemiz güzel. Jumbo abi.
Jumbo, hepsi jumbo. Allah muvaffak etsin.
Yağmur daha
Abim bereketli olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ee, Rabbim e, gelecek seneye çok daha fazlasını nasip edecek inşallah.
İnşallah.
Uygulamalarınıza devam edin.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Eyvallah.